Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri ve beni de çok heyecanlandıran SsangYong'un Torres EVX modeliyle karşınızdayım. SsangYong biliyorsunuz 2022 yılında bir iflas sürecine girmişti. Bu sırada KG Mobility firması bu firmayı satın alarak gerçekten markada çığır açtı. Arka arkaya çok güzel modeller sunmaya başladılar. Tasarımları gerçekten çok başarılı. Şu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Artık sürekli Çinli elektrikli araç markalarını görmekten alıştık herhalde. Bu aracı da Çinli bir marka olduğunu düşünenler var. Bu araç Kore markası. Yani Hyundai ve Kia ile memleketli diyebilirsiniz. O yüzden de Çin üretimi olan araçların uğradığı ek vergiyle karşı karşıya kalmıyor. Onu hatırlatmak istiyorum. Araç devşirme bir araç. Ben normalde diğer videolarda bahsettiğim gibi çok devşirme, benzinliden devşirilen araçlara sıcak bakmayan bir insanım. Ama bu aracın tasarımı, donanımları ve takıntılı şekilde güvenlik donanımları markanın en önem verdiği şey. Ayrıca bataryası, bataryasının garanti süresi ve en önemlisi lansman fiyatı. Böyle bir araç için yani ilgi duymamanız mümkün değil. Gerçekten beni çok heyecanlandırdı. Şimdi ben hemen hızlıca aracın özelliklerini, fiyatını, MTV'sini, her şeyini size hızlıca anlatacağım. Başlamadan önce sizden ricam, bu tarz içerikleri tekrar görmek istiyorsanız, yeni gelecek araçları araştırıp sizlere anlatmamı isterseniz hemen videonun altında abone ol butonuna ücretsiz şekilde abone olup bildirimleri açıp videoları da izleyip beğenebilirseniz kanalın büyümesi için çok büyük desteğiniz olur. Hatta bu desteğiniz sayesinde ileride kanal büyüdükçe bu tarz araçları da direkt test edip canlı canlı kullanırken aracın başında size anlatma imkanını da bana sağlamış olursunuz. Şimdi çayınızı kahvenizi alın, hemen aracı dış tasarımıyla anlatmaya başlayayım. Aracın dış tasarımını ben gerçekten çok beğendim. Ön tarafı tamamen ledlerle birbirinden bağımsız diklemesine tasarımlı ledler bizi karşılıyor ve bu ledler sizi bir animasyonla karşılıyor. Aynı şekilde arkadaki ledli stop lambaları da gene diklemesine bir tasarımla konumlandırılmış. Bunlara ek olarak da yan aynaların bayrak tasarımlı olarak konumlandırılması aracı olduğundan da daha büyük gösteriyor. Araç dediğim gibi D-SUV bir araç. Yaklaşık uzunluğu 4 metre 71 santim, bayağı cüsseli bir araç. Bu aracın bagaj kısmında da şöyle güzel bir detay var. Bir stepne şeklinde bir bagaj koyulmuş ama bu bagaj esasında stepne değil, göstermelik bir tasarım ve su ve yukarı doğru açılabilen bir bagaj normal. Marka güvenliğe çok önem veriyor.
Ve bundan dolayı da araçta bir cam tavan bulunmuyor. Sadece açılır kapanır bir sunroof'u var. Bunu da eklemek istiyorum. Aracın iç tasarımına geçersek bizlere 12.3 inçlik bir ekran karşılıyor. Devasa bir ekran. Benzinli versiyonda ön gösterge dashboard'a gömükken bunda tablet formlu iki ekran bitişik şekilde tasarlanmış. Deri direksiyon ve deri koltuklara sahip bir araç. Direksiyonu ısıtmalı. Koltuklarında arkalar dahil hepsi ısıtmalı. Ön koltuklar elektrikli şekilde ayarlanabiliyor ve ısıtmaya ek olarak soğutma özelliği de var. Marka müşteri memnuniyetini ve geri bildirimleri dinlediğini şöyle belli ediyor. Aracın içindeki saklama gözlerine çok önem verilmiş. Ön kısımda telefonunuzu kablosuz şarj edebileceğiniz bir alan var. Arka kısımda telefonunuzu saklayabileceğiniz, koyabileceğiniz arka yolculuk yapanlar için bölmeler tasarlanmış ve koltuk başlıklarının arkasında da asma aparatları yerleştirilmiş. Gerçekten tüm yolcuların rahatını düşünecek küçük dokunuşlar yapılmış. Aracın bagajına geçersek, aracın bagajı
Koltuklar açık şekildeyken 839 litrelik bir alana sahip.
Eğer arkadaki üçlü koltuğun bir tanesi tekli, bir tanesi de ikili olarak kapanabiliyor. Tek olan koltuğu kapatırsanız, diğer iki koltuğu açık bırakırsanız 1181 litreye, tek koltuğu açık bırakıp iki koltuğu kapatırsanız 1320 litreye, tamamen bütün arka koltukları kapatırsanız da toplam 1662 litrelik bir alana sahip olabiliyorsunuz. Yani çok çok geniş bir alanınız oluyor. Hatta araç bu kadar geniş bir alana sahip olduğu için arka kısmı kamplarda yatak olarak da kullanılabiliyor. Çünkü arka kısmını içeriden bagajı açmak için bir düğmeye de sahip. Bu şekilde de değerlendirebiliyorsunuz. Aracın bataryasına gelirsek, aracın bataryası 73.4 kWh'lik bir batarya kapasitesine sahip ve en önemlisi BYD firması tarafından üretilen bir batarya. Tesla gibi SsangYong firması da BYD firmasıyla bir anlaşma yapmış ve bataryalarını buradan temin ediyor. Bunun önemi şundan, biliyorsunuz BYD firması dünyada en güvenli batarya üreten firma olarak kabul edilmekte ve lityum iyon yerine lityum demir fosfat kimyasına sahip bataryalar sunuyor. Bu araçta da bu kullanılmış ve herkesin merak ettiği araçta ısı pompası standart. Bu yüzden de 635 kilometrelik yaklaşık bir şehir içi WLTP verisi var, menzili var. Bunu tamamen vereceğini düşünmesem de 600 kilometreye yakın veya 550-600 kilometre aralığında bir şehir içi menzili alınabileceğini düşünüyorum. Yurt dışı sitelerinde araştırdığım Karma yaklaşık 420 ile 500 kilometre aralığı verilmiş. Soğuk havalarda, uzun yollarda gene 400 kilometre civarında olabileceğini kendi aracımızda kullanma tecrübesinden olabileceğini düşünüyorum. O yüzden sizden ricam 635 kilometre en optimum şehir içi kullanımı için verilen WLTP verisi, yani şehir dışına giderken bu menzili alamayacağınızı da lütfen bilin. Bu batarya 350 kW'lık bir şarj cihazıyla %10'dan %80'ine 28 dakikada, 100 kW'lık şarj cihazı, yani bu genelde her yerde bulabileceğiniz şarj cihazları oluyor. %20 ile %80'e de yaklaşık 37 dakika gibi bir sürede dolum sağlanabiliyor. AC şarjlarda 11 kW'lık bir AC şarjda 0'dan 100'e yaklaşık 9 saat gibi bir sürede dolum sağlanabiliyor. Araç V2L teknolojisine sahip. Yani nedir bu? Şöyle şu kadar böyle bir aleti var bunun dışarıdan temin edebileceğiniz. Bunu aracın soket kısmına taktığınızda arkasında bir priz var. Burada ister fırın çalıştırın, ister air fryer yapın. Yani dediğim gibi tam bir kampa gittiğinizde teknolojik bir çadır olarak aracı kullanma imkanınız olabiliyor. Hatta bunun için de şöyle güzel verileri var merak edenler için. Bu V2L cihazıyla aracı prize bir mikrodalgaya bağladığınızda bunu yaklaşık 40 saat çalıştırabilir. Saç kurutma makinesini 27 saat, bir ısıtıcıyı 73 saat, kahve makinesini 37 saat, air fryer'ı yaklaşık 29 saat ve bir projeksiyon makinesini, yani bir kamp yerine gittiniz, bir perdeye sinema gecesi yapmak istediniz. Bunu yaklaşık 880 saat çalıştırma kapasitesine sahip bu araç. Aracın motoruna gelirsek aracın 152 kW'lık bir motor gücü var. Yaklaşık 207 beygirlik bir güce denk bir araç. Sıfırdan 100'e 8.11 saniye gibi bir sürede ulaşabiliyor. Son hızı da 175 kilometre ile sınırlı. Aracın hemen motor gücüne göre MTV'sini de söyleyeyim. Aracın MTV'si yaklaşık 6452 liralarda olacak gibi gözüküyor. Tabi yeni yılda bu MTV zamlanacaktır ve değişecektir ama o aralıkta olacağını söyleyebiliriz. Markanın en önem verdiği konu güvenlik konusu. Aracın kör nokta sistemi mükemmel. Dört köşeden kör nokta sistemine sahip ve hemen hızlıca şu özellikler var. Araçta onları size aktarmak istiyorum. Ön çapraz araca göre otomatik acil fren. Ön çaprazda dönen araca göre acil fren sistemi. Sollama yardımcılı acil fren. Ya bunu ben çok beğendim. Gece gidiyorsunuz, dalmış olabilirsiniz. Sollama yapacaksınız. Karşıdan bir araç gelirse araç size sollama yapmanıza izin vermiyor. Arkadaki aracın çok yaklaştığı ikazı var. Yani arkadan çok hızlı bir araç geldi, bir kaza durumu olacak. Araç sizi bu duruma karşı uyarabiliyor. Klasik gene adaptif hız sabitleme, otonom sürüşe yakın şeritte sizi tutma gibi özellikler var ama bunlardan çok daha fazlaları var. Şeritte tutma var ama şöyle ek özellikler olmuş benim daha önce görmediğim bu araçta. Mesela sol şeride geçeceksiniz. Eğer arkadan bir araba geliyorsa gene izin vermiyor. Sollama yapacaksınız, zaten izin vermiyor. Bunda çok sevdiğim bir özellik de şu. Aracı otonom sürüşe aldınız. Hep ben bunu düşünüyordum bizim araçlarda da olsa diye. Bu araçta var. Mesela sinyal verdiğinizde navigasyona göre size araç kendi kendine şerit değiştirmeye izin veriyor. Yani siz gene müdahale etmeden araç kendi kendine şerit değiştirebiliyor. Eğer karşınıza bir yaya, bir cisim çıkarsa araç gene kendisi müdahale ederek bundan kaçınmanızı sağlıyor. Bunu iki şekilde yapıyor. Ya şeritte tutarak yapıyor. Çünkü diğer şeritten bir araç veya başka bir durum varsa orada da kazaya neden olmamanız için bunu da kontrol ediyor. Eğer şerit müsaitse kendinizi o şeride atmanızı sağlıyor. Böyle de güzel özellikleri Güvenlik anlamında var ve çok beğendim. Aracı sizlere anlatmaya çalıştım hızlıca. Umarım araç hakkında bilgi sahibi olmuşsunuzdur ve aracı beğenmişsinizdir. Ben gerçekten çok beğendim. Şimdi en kritik noktaya gelirsek aracın fiyatı. 1.590.000 TL'lik bir fiyat, lansman fiyatıyla bizlerle buluşuyor. Bu fiyatı ne kadar sürdürülebilir olur bu fiyat onu bilemiyorum. Ama şu an sipariş verdiğinizde Şubat ayında teslim şekilde bunu bu fiyat garantisiyle aracı size teslim edeceğini marka söylüyor. Tabii kendiniz gidip görüp test araçları geldiğinde deneyip kararınızı verirsiniz. Benden bu kadar. Dediğim gibi kanala destek olup bu araçları fiziki olarak yerinde test edip size anlatmamı isterseniz, kanalın büyümesine destek olursanız çok sevinirim. Bunun için yapmanız tek gereken hemen videonun altındaki ücretsiz şekilde abone butonuna basıp abone olmak, bildirimleri açmak ve bu videoları beğenip paylaşmak. Yapacağınız bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.